Eğitim Sen Genel Başkanı Kemal Irmak, 2024 yılı öğretmen atamalarının mülakat sonuçlarına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Irmak, her yıl olduğu gibi bu yılda pek çok usulsüzlüğe tanık oluyoruz dedi. Mülakat uygulaması sebebiyle öğretmenlerin pek çok haksızlığa maruz kaldığını belirtti.
Eğitim sistemi pek çok sorunla karşı karşıya. Bu sorunların başında atanamayan öğretmenler ve mülakat sorunu geliyor. Mülakat uygulamasının usulü ve ortaya çıkan eksiklikler uzun yıllardır tartışılıyor. Bu yılda Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde 2024 yılı için yapılacak öğretmen atamalarının mülakat sonuçları 20 Eylül Cuma günü E-Devlet sistemi üzerinden açıklandı. Öğleden sonra 14 sularında duyurulan sonuçlar 30 dakika içinde sistemden kaldırıldı. Bu durum tepkileri de beraberinde getirdi. Eğitim Sen Genel Başkanı Kemal Irmak, mülakat uygulamasındaki usulsüzlüklere dikkat çekmek için açıklama yaptı. Irmak, mülakat uygulamasının kaldırılması gerektiğinin altını çizdi.
Her yıl olduğu gibi bu yılda birçok usulsüzlüğe tanık oluyoruz. İktidar bildiğini okumaya, kadrolaşmanın en önemli araçlarından biri olarak mülakatı uygulamaya devam ediyor.
Eğitim Sen Genel Başkanı, E-Devlet üzerinden sonuçların görüntülenebildiğini, 30 dakika içinde elde ettikleri kimi sonuçların analizlerini paylaştı. Adayların KPSS puanlarıyla mülakat puanları arasında belirgin farkların olduğunu söyledi.
KPSS mülakat sonuçlarına yönelik ciddi çelişkileri ve tutarsızlıkları içermektedir. Bazı öğretmen adaylarının mülakat puanları KPSS puanlarının arasında belirgin farklılıklar olduğu görülüyor. Örneğin KPSS puanlarına göre sıralamaya giren adayların mülakat puanlarının oldukça düşük verilmesi ya da tam tersine düşük KPSS puanlı adayların yüksek mülakat puanı alması gibi durumlar söz konusudur.
Ortaya çıkan bu farkı mülakat sisteminin şeffaf olmamasına bağlayan Irmak, mülakat uygulamasının kaldırılması gerektiğini söyledi.
Mülakat puanlarının KPSS puanlarına göre belirgin bir fark göstermesi, bölgesel adaletsizliklerin varlığı, mülakat puanların yuvarlanarak verilmesi gibi bulgular, mülakat sisteminin adil ve şeffaf bir yapıda olmadığını ve öğretmen adaylarının bu süreçte ciddi haksızlıklara maruz kaldığını somut bir şekilde ortaya koymaktadır.